Merhaba, ben Özgü Karakulak, Ekonomi Bölümü 2008 lisans mezunuyum.
Şu anda ne işle meşgulsünüz?
Şu anda bir sivil toplum kuruluşunda çalışıyorum. Anne Çocuk Eğitim Vakfı, İşlevsel Yetişkin Okuryazarlığı ve Kadın Destek Programı'nda eğitim sorumlusu olarak çalışıyorum.
Peki Sabancı Üniversitesi mezunu olmanın farkları neler sizce?
Bence Sabancı Üniversitesi ilk duyduğum günden beri okulumuzun sloganı fark yarat. Bence Sabancı Üniversitesi gerçekten fark yaratan mezunlar yetiştiriyor. Bence bu çok büyük bir özelliği Sabancı Üniversitesi'nin. Kendi arkadaşlarıma bakıyorum. Herkes aslında hiç kimsenin cesaret edemediği çok büyük işler yapıyor. Çok yakın bir arkadaşım Fransa'da parfümörlük okudu ve hani Türkiye'de bu işi yapan iki insandan bir tanesi oldu. Başka bir arkadaşım kendi şirketini kurdu ve Dubai'den çok büyük işler alıyor. Bence Sabancı Üniversitesi'nin bize kazandırdığı en büyük şey, her şeyi ben yapabilirim dedirtmesi mezunlarına. Bu kadar.
Peki mezun olduğunuz program size neler kattı?
Bence ben ekonomi mezunuyum. Sabancı Üniversitesi'nde ekonomi okumuş olmanın diğer üniversitelerde ekonomi okumuş olmaktan farkı bence şu, teorik bilgilerin yanı sıra aynı zamanda araştırmaya da çok önem vermesi. Ben lisans derslerimde yazdığım bir makaleyle uluslararası bir konferanstan davet aldım ve makalemi orada sunmuştum. Bence Sabancı Üniversitesi'nin araştırmaya yönelik bu desteği çok önemli.